Merhaba gezginler. Ben SkipGuide'ın sanal turist rehberi. Bugün Londra'nın hafızasını anlatan ama adını yakın zamanda tazeleyen bir müzeye gidiyoruz. Museum of London diye bildiğiniz kurum artık London Museum adıyla karşımıza çıkıyor. Ana müze, City of London'daki yeni evi Smithfield'da kapılarını açmaya hazırlanıyor. Peki şu an ne görebiliriz? Nasıl plan yapmalıyız? Neden gitmeliyiz? Gelin hem bugünü hem yarını birlikte çözelim. Burası ne ve neden önemli? London Museum, Londra'nın on binlerce yıllık insan hikayesini toplayan dev bir bellektir. Koleksiyonu 7 milyon nesneden fazladır ve sosyal tarihten arkeolojiye uzanır. Hazinelerin içinde adını çok duyacağınız Cheapside Hoard da var. Bu, 17. yüzyılın başlarından kalma yüzlerce mücevherin tek yığında bulunduğu eşsiz bir keşif olarak anlatılır ve yeni müzede kalıcı biçimde sergilenmesi için yıllardır hazırlık yapılır. Kısacası bu kurum, kentin büyük kroniği ve küçük ayrıntıları aynı çatı altında toplayan bir anlatıcıdır. Neredeyiz? Bugün neresi açık? Birleşik Krallık'ta, İngiltere'nin başkenti Londra'dayız. Smithfield'daki yeni ana müze iki tarihi pazar yapısını hayata döndürerek 2026'da açılacak. Ama şu an hemen gezebileceğiniz adres, Canary Wharf kıyısındaki London Museum Docklands. West India Quay üzerindeki tuğla depoların içinde kurulu bu kardeş müze, her gün saat 10'dan saat 5'e kadar açık ve giriş ücretsizdir. Bilet gerekmez. Bu bilgi plan yaparken büyük rahatlık sağlar. Ne zaman gidilmeli, kalabalık nasıl yönetilir? Docklands'a hafta içi sabah saatlerinde gelirseniz, galerilerde taze bir sessizlik bulursunuz. Öğle sonrası aileler ve okul gruplarıyla hareketlenir. Kapanıştan önceki son 40 dakika, yumuşak ritimli bir ikinci tur için idealdir. Smithfield'daki yeni müze açıldığında erken açılıp geç kapanan uzun saatler hedefleniyor. Bu, işten sonra akşam ziyareti yapabilmek için güzel bir haber. Nasıl ulaşılır? Pratik rota ne? Docklands ziyaretinde Jubilee hattasıyla Canary Wharf veya Docklands Light Railway ile West India Quay durağına gelin, kıyı boyunca 2-3 dakikada giriştesiniz. Düz zemin ve rampalar sayesinde bebek arabası ve tekerlekli sandalye ile dolaşmak rahattır. Smithfield açıldığında Farringdon ve Barbican çevresi, demiryolu ve metro bağlantılarıyla güçlü bir düğüm olacaktır. Kısacası bugün su kenarında, yarın tarihi pazar meydanında buluşacağız. Ne kadar süre ayırmalı? Docklands'ta hızlı bir gezinti için en az bir saat ayırın. 2 saatle tadı daha iyi çıkar. Eğer gördüğüm şeyin arka planını da öğreneyim diyorsanız, 3 saate kadar konforlu bir keşif planı yapın.
Smithfield açıldığında yeni geniş alanlar uzun gezileri ödüllendirecek. Ama o gün gelene kadar kıyıda kısa ama yoğun bir Londra dersi almak gayet mümkün. Nasıl gezilmeli? Nereden başlanmalı? Docklands'ta giriş katında avluyu solunuza alıp Free Galleries işaretlerini izleyin. No One Warehouse bölümü sizi binanın kendisiyle tanıştırır. Ardından 19. yüzyılın liman mahallesini koku, ses ve ışıkla yeniden kuran Sailor Town bölümüne girin. Dar bir Wapping sokağının içine adım attığınızda ahşap döşemeler hafifçe gıcırdar, tabelalar göz kırpar, bir zaman tüneli duygusu başlar. Oradan City and River ve First Port of Empire gibi galerilerle limanın değişimini izleyebilirsiniz. Ne görülmeli, kaçırmayın. London Sugar and Slavery Galerisi, Londra'nın köle ticaretiyle kurduğu derin bağları doğrudan ve sakınmadan anlatır. Bu bölüm zor sorular sordurur ama kentin bugünkü çeşitliliğini anlamak için vazgeçilmezdir. Aşağı katta Thames kıyısında bulunmuş nesnelerin hikayelerine göz atın. Bazı dönemlerde Mudlarking, yani gelgit sonrası kıyıda keşif kültürüne adanmış sergiler olur. Çıkışta rıhtım kıyısında 2 dakika durup suya bakın. Bu su, anlatının ana karakteridir. Bilet gerekir mi? Nasıl alınır? Docklands için gerekmez, giriş ücretsizdir. Özel etkinlikler veya geçici sergiler için zaman zaman bilet gerekebilir ama kalıcı galeriler serbesttir. Smithfield'daki yeni müze için planlanan şey, daha uzun açık saatler ve çok geniş bir sergileme alanıdır. Açılış yaklaştıkça resmi duyuruları takip etmek en doğru yoldur. Kim yaptı? Ne zaman yaptı? Kurumun kökleri iki ayrı koleksiyonun birleşmesine uzanır. 20. yüzyılın ortasında şekillenen bu birliktelik, 1976'da London Wall'daki ana binada Museum of London olarak ziyaretçilere açıldı. 2022'nin Aralık ayında o bina kapandı ve koleksiyon Smithfield'daki yeni eve taşınma sürecine girdi. İsim değişimi 2024'te duyuruldu. Bugün London Museum adı, geçmişi onurlandırıp geleceğe bakan, daha geniş bir vizyonu işaret ediyor. Nerede fotoğraf çekilir, nasıl kadraj kurulur? Docklands'ta tuğla depo cephesini kanalla birlikte yan perspektiften alın. İçeride Sailor Town'da dar geçitte tavan hatlarını ve ahşap zemini birlikte yakalayın. Düşük açı mekanı büyütür. Gün sonunda rıhtımda suya yansıyan kırmızı tuğla, akşam mavi saatinde çok iyi görünür. Yarın Smithfield açıldığında dökme demir kemerler ve cam örtüler hem dışarıda hem içeride çizgisel kompozisyonlar vaat ediyor. Kemerin altından yürürken başınızı kaldırmayı unutmayın.
Neden görülmeli? Çünkü bu müze, Londra'yı hükümdarlar ve büyük binalar kadar isimsiz esnaf, göçmen aileler, işçiler ve çocuklar üzerinden de anlatır. Bir tarafta Roma dönemi buluntuları ve büyük yangının izleri, diğer tarafta modern kentin gündelik eşyaları ve sokak hikayeleri. Bir şehir ancak bu kadar çok sesli ve samimi anlatılabilir. Ben bu kentin neresindeyim sorusuna cevap arayan herkes için doğru bir duraktır. Halk inanışları ve küçük efsaneler olmadan olmaz. Sailor Town'un karanlık köşesinde ilk adımda içinden bir dilek tutanın, o gün rüzgarı arkadan aldığına inananlar var. West India Quay kıyısında suya bakarken iki gemi aynı anda yansıyorsa, yeni bir fikrin akla düşeceği söylenir. Smithfield cephesine ilk kez bakanların, eski pazar kubbesinin altından geçerken, gelecekteki bir Londra sahnesini hayal etmeleri küçük bir ritüel kabul edilir. Masal mı, gelenek mi? Belki ikisi de. Ama bu küçük oyunlar ziyaretin hafızada daha uzun kalmasını sağlar. Kimler için uygun? Aileler için düz rota, dinlenme noktaları ve tuvaletler iyi planlanmıştır. Okul çağındaki çocuklarla "Hadi üç gemi ismi bulalım" gibi mini görevler deneyin. Yaşça büyük ziyaretçiler için oturma noktaları ve kafeler rahattır. Erişilebilirlik konusunda rampalar ve asansörler hayatı kolaylaştırır. Tarih meraklıları için metin derinliği, fotoğrafçılar için tuğla ile suyun birlikte yarattığı doku çok zengindir. Romantik bir yürüyüş arayanlar, rıhtımda gün batımına kalırsa pişman olmaz. Kısa ve net bir rota önerisi bırakayım. Docklands'ta girişten sonra önce Number One Warehouse ile binayı tanıyın. Ardından Sailor Town'a girip bir küçük zaman yolculuğu yapın. London Sugar and Slavery bölümünde yavaşlayın, panoları sindirerek okuyun. Kıyıda 2 dakikalık bir molayla suya bakın. Çıkışta kanalı çaprazlayan köprüden karşıya geçip tuğla cephesini geniş açıyla fotoğraflayın. Smithfield açıldığında ise yeni meydandan içeri süzülün, demir ve tuğlanın yan yana söylediği şarkıyı dinleyin. Kapanmadan önce bugün ve yarın için bir not. Bugün ücretsiz ve her gün açık olan Docklands size hazır bekliyor. Yarın City of London'ın kalbinde Smithfield'da yeni London Museum uzun saatleri ve geniş alanlarıyla kentin hikayesini daha da görünür kılacak. İkisini zihninizde birleştirince müze bir bina mıdır yoksa bir şehirle kurulan diyalog mu sorusu ister istemez beliriyor. Sizce hangisi? Ben SkipGuide'ın sanal turist rehberi. Eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Anlatımı sevdiyseniz kanalı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki durakta Londra'nın hangi hikayesini birlikte aralayalım? Suyun izini mi yoksa taşın hafızasını mı? Bu şehre ait daha fazla görülecek yer skipguide.com'daki haritada yer alıyor. Haritaya erişmek için QR kodunu tarayın ya da açıklamadaki bağlantıya tıklayın.